Hepiniz Türk Tarım Orman Sen ikinci Olağan Genel Kurulu'na hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli arkadaşlar, 1992 yılından kurulan Türkiye Kamu Sen, bugünlere bu kalabalıkla bizi getiren öncelikle Yüce Rabbime ben şükür ediyorum. Binlerce şükürler olsun. Sizin gibi değerli kamu çalışanlarla bugün itibariyle yüz binlerce böyle ilkeli, kararlı, doğru, ahlaki bir sendika anlayışı ile milli manevi değerlere bağlı milli bir sivil toplum kuruluşu olarak Türkiye'nin temel taşı, sigortası diyorum. Türkiye Kamu Sen ilkemiz, ülkemiz diyoruz. Ülkemizin bölünmez bütünlüğü, insanların mutluluğu, kamu çalışanların özlük, ekonomik, sosyal haklarla ilgili mücadelemiz Türkiye genelinde olduğu gibi Şanlıurfa'da da devam etmekte. Bu vesileyle bugün burada bulunan bütün misafirlerimize, delegelerine ve sayın başkanlarımıza ben tekrar hoş geldiniz diyor. Kongremiz, ülkemiz, teşkilatımız için hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum.
Biz de bugün yeni bir anlayışla, yeni bir şekilde karşınızdayız. Yeni bir ekibimiz var. İnşallah daha güzel, daha iyi sonuçlar alacağız Urfa'da. Hep birlikte beraber. Bu konuda tüm teşkilat olarak biz yanlarındayız. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizlere şahsım Türk Tarım Orman Sen ve Türkiye Kamu Sen adına en derin saygı ve hürmetlerimi sunarım. Genel Başkanımız Ahmet Demirci'nin mesajını sizlere okuyacağım.
Değerli dava arkadaşlarım, 1992 yılında başladığımız sendikal mücadelemizin 33 yıllık bir süre tamamlamak üzereyiz. Bir avuç inanmış dava arkadaşı olarak adım attığımız bu mücadelede her türlü yasal ve idari engellemelerin var olduğu bir süreçten geçtik. Köklerini milletimizden ve geçmiş devlet geleneğimizden alarak bu birikimi fikri müktesebatımızda harmanlayarak kurmuş olduğumuz Türkiye Kamu Sen ve bağlı sendikalar Türkiye'de memur sendikacılığının ilki ve gelinen noktada amiral gemisi olarak mücadelesine devam etmektedir. Bu inanç ve tüm sendika yöneticilerine ve üyelerimize en kalbi sevgi ve saygılarımı sunar. Şubemizin 8. olan genel kurulumuzun ülkemize, milletimize, sendikamıza, konfederasyonumuza, tüm camiamıza hayırlar getirmesini diler. Tüm haziruna selam ve saygılarımı sunarım. Ahmet Demirci, Genel Başkanımız, Yönetim Kurulu adına.
Doğukan Tok.
Türk Tarım Orman-Sen 33 Nolu Şanlıurfa Şube Başkanlığı'nın denetim kurulu raporunu arz ediyorum. Sendikamız 33 Nolu Şanlıurfa Şubesi'nin kuruluşundan bu yana yönetim kurulunun yapmış olduğu faaliyetlerin tüzük hükümlerine uygun olarak yapıldığı görülmüştür. Denetleme Kurulu faaliyet raporunun genel kuruluna tasviplerini arz ederiz.